Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Almanca konusuyla karşınızdayız. Haydi başlayalım. Evet, bugünün konusu, hemen bakalım neler öğreneceğiz. Almanca okul eşyaları. Zaten anlamışsınızdır. Bakın, etrafta okul eşyaları geziyor. Neyse. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada Almanca okul eşyalarıyla ilgili bir çalışma var. Hemen bakıyoruz. İlk olarak das Lineal, cetvel demek. İkinci olarak der Spitzer, açacak. Hemen üçüncüye bakalım. Das Buch. Bu biraz İngilizce'dekine benziyor. The book, das Buch. Kitap demek. Devam edelim. Die Schere. Makas. Devam ediyoruz. Der Schule. Okul demek. Okul eşyaları. Okulu öğrenmesek olmaz. Devam edelim. Der Stuhl. Sandalye. Sandalye. Hemen devam edelim. Die Klasse. İngilizceye benziyor. The class. Classroom. Sınıf demek. Das Papier. Kağıt demek. Der Tisch. Masa. Der Buntstift. Boya kalemi. Şimdi burada bunları ezberlerken lütfen ama lütfen artikelleriyle ezberleyelim. Das Lineal, der Spitzer, das Buch, die Schere, der Schule, der Stuhl, die Klasse, das Papier, der Tisch, der Buntstift. Bu arada Almancadaki artikelleri yazalım hemen. Das, der ve die.
Bu arada artikeller aklınızda bulunsun. Belki ilerideki bir videomuzda artikellere de bakarız. Renk kodlarına. Evet, devam edelim. Şimdi burada Schüler ve Schülerin. Almanlarda şöyle bir şey var. Schüler öğrenci demek. Schülerin de öğrenci demek. Ama aralarındaki fark şu. Schüler erkek öğrenciler için öğrenci demek ve Schülerin kız öğrenciler için öğrenci demek. Yani eğer sonuna bir in getirirseniz anlarlar ki bu kız birisi için ve sonunda in yoksa erkek birisi için. Devam edelim. Lehrer, Lehrerin. Lehrer öğretmen demek. Lehrerin de öğretmen demek. Ama arasındaki fark neydi? Birisi kızlar için öğretmen, birisi de erkekler için. Devam edelim. Ve Hausmeister da hizmetli demek. Okuldaki yine. Şimdi burada okuldaki kişiler ve burada da okul eşyaları. Evet, bence çok güzel bir dersti. Umarım sizin için de verimli geçmiştir. Görüşmek üzere.